Fason Radyo.
Merhabalar, Fason Radyo'dasınız. Ben Zekiye. Britanya gündemine bakmaya devam ediyoruz. Bugün yirmi dört Nisan iki bin yirmi beş. Günün ilk haberiyle başlayalım. Hem B B C hem de Guardian tarafından bildirilen bir durum var. İskoçya'nın Dundee kenti yakınlarındaki bir hapishaneden on dokuz doksan üçte bir cinayet nedeniyle müebbet hapis cezası almış olan Raymon McCourt adlı mahkumun kaçtığı açıklandı. Yetkililer bu tehlikeli mahkumu bulmak için kapsamlı bir arama başlattı. McCourt, Castle Huntly hapishanesinden kaçtı ve şu anda nerede olduğu bilinmiyor. Bölge sakinlerine dikkatli olmaları çağrısı yapılırken polis herhangi bir bilgiye sahip olanların kendileriyle iletişime geçmesini istiyor. Bir diğer önemli gelişme İngiltere sağlık sektöründen geliyor. Hem B B C'de hem de Guardian'da. Ulusal Sağlık Hizmeti'nin yani N H S'in personel yorgunluğuna bağlı ciddi sorunlar yaşadığı bildiriliyor. Bir güvenlik izleme kurumu aşırı yorgunluk yaşayan sağlık çalışanlarının hata yapma riski taşıdığına dikkat çekiyor. Uzun vardiyalar sonrasında araba kazalarında hayatını kaybeden sağlık personelinin artışı da dikkat çekici bir detay. N H S'e çalışanların yorgunluğunu önlemek için daha ciddi ve etkili tedbirler alma çağrısında bulunuluyor. Bir başka önemli gelişme Guardian kaynaklı, İngiltere hükümeti küresel çapta yeşil enerji yatırımlarını çekmek için büyük bir adım attı. Yaklaşık üç yüz milyon sterlinlik bir fon, özellikle açık deniz rüzgar çiftlikleri projelerini desteklemek için ayrılacak. Aynı zamanda Londra'da altmış ülkenin katılımıyla düzenlenen bir enerji zirvesi kapsamında uluslararası şirketler ve bankalarla yeni işbirlikleri kurulması hedefleniyor. Ayrıca bu girişim, Amerika'da uygulanan bazı politikaların yatırımcıları caydırdığını düşünen Birleşik Krallık hükümetinin bu fırsatlardan yararlanma çabası olarak da yorumlanıyor. Diğer bir habere geçelim. B B C'nin bildirdiğine göre Birleşik Krallık'ta yasa dışı elektronik sigara ticaretine karşı büyük bir operasyon düzenlendi ve milyonlarca elektronik sigara ele geçirildi. Özellikle tek kullanımlık elektronik sigaralar, kara borsayı yönlendiren ana unsurlar arasında yer alıyor. Yetkililer, halk sağlığı ve vergilendirme açısından bu tür operasyonların önemli olduğunu belirtiyor. Son olarak Greater Manchester'daki Oldham'da tehlikeli bir gaz sızıntısı yaşandı. Guardian gazetesi, bir kimyasal reaksiyon nedeniyle gaz yüklü bir kamyondan turuncu renkli dumanların atmosfere yayıldığını yazdı. Bölgedeki sakinlerin bir kısmı tahliye edilirken olay yerine hızlı bir şekilde müdahale eden acil durum ekipleri durumu kontrol altına aldı. Neyse ki olayda herhangi bir can kaybı bildirilmedi. Fason Radyo'da Britanya gündemini aktardım. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Radyomuz fason olabilir ama haberlerimiz esaslıdır. Ben Zekiye. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Fason Radyo.